Arasa biz de gelsek mi, ne yapsak yani?
Karatay Belediye Başkanı Hasan Kılca, Gençlik Meclisi Yaz Okulu, Karatay Yaz Spor Okulları ve bu yıl yaz döneminde ilk kez başlatılan Tabiat Mektebi Yaz Okulu'nu ziyaret ederek öğrencilerle buluştu.
E, aileden birisi bilmiyorsa e, çocuk bir şekilde
Ziyaretlerine Karatay Gençlik Meclisi Yaz Okulu'ndan başlayan Başkan Kılca, Kur'an-ı Kerim, İlmihal ve Siyer derslerinin yanı sıra Kadim Kudüs, Espor, Sıfır Atık, Ebru ve Öncü Şahsiyetler gibi atölye çalışmalarına katılan öğrencilerle sohbet etti. Daha sonra Karatay'ın on iki farklı spor tesisinde voleybol, jimnastik, tekvando, masa tenisi, satranç, yüzme, futbol, tenis, basketbol ve okçuluk branşlarında eğitim veren yaz spor okullarını gezen Başkan Kılca, antrenörlerden çalışmalar hakkında bilgi aldı. Başkan Kılca son olarak yedi on yaş arası çocuklara doğayla iç içe bir öğrenme ortamı sunmak amacıyla hayata geçirilen Tabiat Mektebi Yaz Okulu'nu ziyaret etti.
Ee, ahşap atölyesi var. Hepsini dolaşıyorlar değil mi hocam?
Ahşap, mutfak ve çamur atölyeleri, sera eğitimi, oryantiring ve hikaye anlatıcılığı gibi uygulamalı eğitimler alan öğrencilerle bir araya gelen Kılca, bazı etkinliklere de bizzat eşlik etti. Başkan Kılca, çocuklarımıza eğitim ve eğlenceyi bir arada sunuyoruz dedi.
Çocuklarımıza burada hem eğitim hem de e, hoşça vakit geçirmeleri için hem spor, sıfır atık ve e, güzel sanatlarla ilgili e, faaliyetler de yürütüyoruz. E, ve çocuklarımız e, iki ay boyunca burada çok ciddi eğitim alıyorlar, eğlenerek öğreniyorlar. Her şey geleceğimiz olan çocuklarımız için, çocuklarımıza, gençlerimize destek vermeye, eğitimde onların yanında olmaya devam edeceğiz inşallah.